Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf sonbahar ödev föyümüzün noktanın analitiği test ikiyi çözeceğiz. Sayfa otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuzu çözeceğiz. Birinci sorumuzda dik koordinat sisteminde A B C dik üçgen, A ve B'nin koordinatları verilmiş, C'nin apsisi sorulmuş. Burada sevgili arkadaşlar B noktasından tabana şöyle bir dikme çizecek olursak Öklit bağıntısını kullanabileceğimizi söyleyebiliriz. Ee, bu dikme ayağına H noktası demiş olalım. B noktası altıya dört olduğu için H O uzunluğu altı, B H da dört birim olmalı. Şimdi yine dikten dik indiğinde Öklit bağıntısını kullanalım. Burada O A'nın da iki olduğunu biliyoruz. Ee, şöyleydi Öklit bağıntısı. Yüksekliğin karesi tabandan ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. dördün karesi on altı eşittir. Tabandan ayırdığı parçalardan biri sekiz, öyleyse diğeri iki olmalı. H C'nin iki olduğunu bulduk. Soru yalnız bize C'nin apsisini soruyor, bakın dikkat edin. Yani C noktasının orijine olan uzaklığını soruyor. E bu da sekiz birim olacak. sekize sıfırdan dolayı doğru cevap sekiz olmalı. Yani D şıkkı olacak. İkinci soruda yukarıdaki dik koordinat sisteminde verilen A B C D dikdörtgeninin uzun kenarı kısa kenarının üç katıdır. Buna göre C noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Bu tip sorularda sevgili arkadaşlar bu e, özellikle oluşturacağınız üçgenlerde benzerlik bağıntısını e, oluşturmanız gerekiyor. Benzerlik elde etmeniz gerekiyor. Bu nedenle C noktasının koordinatını sorduğu için şöyle C noktasından y eksenine doğru bir dikme çizelim. E, bu dikmeye göre bu kısa kenarla uzun kenar arasında bire üç bağıntısı olduğu söylenmiş. K'ya üç K'yı yerleştirelim. Uzun kenar kısa kenarın üç katı. B açısının yine dikdörtgen dolayısıyla doksan olduğunu biliyoruz. Orijinden de yine doksan derecelik bir açımız var. Şimdi açı yerleştirerek benzerlik elde edelim. Bakın alfa olsun burası. Burası beta olsun. Buradan bir alfa ile bir beta'nın toplamının doksan olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan beta doksan, o zaman şuranın alfa. Yine alfa doksan, buranın da beta olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu alttaki üçgenle, şu içine nokta koyduğum üçgenle üstteki içine nokta koyduğumuz üçgen benzer üçgenler. Üçer tane açısı ortak. Alfa beta doksan olmak üzere üçer açı ortak. Öyleyse ortak açıların karşılarını oranlayarak benzerlik kurabiliriz. Alttakinde doksanın karşısı bir K iken üsttekinde doksanın karşısı üç K.
Alttakinde alfanın karşısı üç birimken o zaman üsttekinde alfanın karşısı bunun üç katı olan dokuz olmalı. Yine beta'nın karşısı alttaki üçgende iki birimken üsttekinde bunun üç katı olan altı olmalı. Şimdi C noktasının koordinatlarına bakacak olursak apsisinin dokuz birim olduğunu, ordinatının da şunun tamamı olduğuna dikkat edelim. Yine dokuz birim olduğunu söyleyebiliriz. Bize koordinatlar toplamı sorulmuştu. dokuz ile dokuzun toplamından cevabımız on sekiz olacak. Üçüncü soruda analitik düzlemde verilen A B C noktalarını köşe kabul eden A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir? Burada arkadaşlar bu e, verilen noktaları koordinat sistemine şöyle yerleştirelim ve bu koordinat sisteminden sonucun kolaylıkla bulunduğunu gösterelim. Eksi üçe üç noktası apsis değeri eksi üç, ordinat değeri artı üç olmak üzere bu ikisinin kesişiminde yer alacak. Şurada bakın A noktamız var. B noktası apsis değeri beş, ordinatı artı üç. Yine bunun da ordinatı üç olduğu için A ve B'nin oluşturduğu doğrunun x eksenine paralel olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan C'de yediye dokuz, apsis değeri yedi, ordinatı da dokuz. Şöyle biraz yukarılarda kalmış olacak. Şurası dokuz, şurada bir yerde. Şimdi bu üç noktayı birleştirerek bir üçgen elde edelim. A, B, C üçgenimiz var. Bu üçgenin alanını bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar buradaki A B kenarı x eksenine paralel olduğu için C noktasından bu A B doğrusunun uzantısına bir dikme çizersek bu bizim üçgenimizin A B kenarına, A B tabanına ait yüksekliği olur. E bunun da dokuz birimlik ordinatı vardı C noktasının. E diğer taraftan A'nın ve B'nin de üç birimlik ordinatı vardı. Öyleyse aradaki fark altı birim olacak. E, A ve B noktasının apsisleri arasındaki fark da eksi üç ile beş arasında sekiz birim uzunluk olacaktır. E, üçgenin alanını bulmak için tabanla yüksekliği çarpar ikiye böleriz. Bu da altı çarpı dörtten yirmi dört birim kare olur. Doğru cevap A şıkkı. Dördüncü soruda A B C D bir karedir. A C köşegeninin uç noktaları on virgül bir ve dört virgül eksi beştir. Buna göre alan A B C D kaç birim karedir? Arkadaşlar kare ile ilgili şunu biliyoruz. Karenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Aynı zamanda karenin köşegenleri dik kesişir. Dolayısıyla karenin köşegenlerini çarpıp ikiye bölersek karenin alanını buluruz. Şimdi buradan A C köşegen uzunluğunu bulmanın yeterli olduğunu söyleyebiliriz. İki nokta arası uzaklık formülünden x'ler farkının karesi ile y'ler farkının karesini alıp toplayıp karekökünü alıyorduk. on ile dört arasındaki fark altı. altının karesi artı bir ile eksi beş arasındaki fark yine altı. Bu ikisinin kareler toplamının karekökü. Topladığımızda otuz altı artı otuz altı yetmiş iki. Bunun da karekökü altı kök iki yapar. Şimdi bu köşegen uzunluğumuz altı kök iki ise diğer köşegen uzunluğumuz da altı kök iki olacak. Ve az önce söylediğimiz alan formülünden altı kök iki ile altı kök ikiyi çarpar ikiye bölersek karenin alanını buluruz.
Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki yapar. Bunun paydadaki iki ile sadeleştirelim. altı çarpı altıdan doğru cevap otuz altı olur. Beşinci soruda analitik düzlemde A B C ikizkenar üçgeninin iki köşesi A ve B noktaları olup üçüncü köşesinin apsisi pozitiftir. A B C ikizkenar üçgeninin bir kenarı x ekseni üzerinde olduğuna göre üçgenin ağırlık merkezinin koordinatlar toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar koordinat sistemimizi hemen oluşturalım. Burada A B C üçgeninin bir köşesi e, orijin olacakmış. sıfıra sıfır noktası, A noktası sıfır virgül sıfır, B noktası üç virgül dört, bunun apsis değeri üç, ordinat değeri dört olacakmış. B noktası burada. Diğer taraftan üçgenin ikizkenar olduğunu söylüyor ve bir kenarının x ekseni üzerinde olduğunu söylemiş. Ayrıca bu üçüncü köşesinin apsis değerinin de pozitif olduğunu söylüyor. O zaman C noktasının mecburen şuralarda bir yerde olması lazım. Burada tabii iki tane ihtimal söz konusu arkadaşlar. Üçgenin ikizkenar olması A B kenarının A C kenarına eşit olmasıyla da mümkün. A B kenarıyla B C kenarının eşit olmasıyla da mümkün. Şimdi bunlardan hangisi istediğimiz daha yüksek değeri verir ondan bahsedelim. Eğer A B B C'ye eşit olursa bu durumda B noktasından tabana çizdiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya ayırmak zorunda kalır. üç birimse burası da üç birim olmak zorunda kalacak böylece. E, o zaman altı birim olur C noktasının apsisi. Dolayısıyla C'nin koordinatı altı virgül sıfır olur. Bakın B'nin apsisi üç olduğu için şu noktaya H dersek A H üç birimdi. Bu nedenle H C de üç oldu. Dolayısıyla altıya sıfır oldu. Şimdi C'nin bir ihtimali altıya sıfır. E, diğer ihtimali de A B uzunluğuyla A C uzunluğu eşit olabilirdi. Şimdi A B uzunluğunu üç, dört, beş üçgeninden beş birim buluruz. Eğer A B A C'ye eşit olacaksa o zaman A C'nin beş olması için C'nin beşe sıfır noktası olması gerekirdi. E şimdi altıya sıfır daha büyük bir sayı olduğuna göre ağırlık merkezinin koordinatlarının da buna bağlı olarak daha büyük çıkmasını sağlayacak. Bu nedenle altıya sıfır noktasını baz alıyoruz. Üçgenin ağırlık merkezini bulurken apsisleri topla üçe böl, ordinatları topla üçe böl yapıyorduk. Apsis değerleri sıfır, üç ve altı. Toplarsak dokuz, üçe bölersek üç olur. Ordinat değerleri yine sıfır, dört ve sıfır. Bunları toplayıp üçe bölersek dört bölü üç olur. Ağırlık merkezi koordinatları üçe dört bölü üç olmak üzere bunların toplamları da on üç bölü üç bulunur. Doğru cevap A şıkkı. Altıncı soruda aşağıda dik koordinat sisteminde O A B C eşkenar dörtgeni verilmiştir. Eşkenar dörtgenin tüm kenar uzunluklarının eşit olduğunu biliyoruz. Eşkenar dörtgenin bir köşesi yirmi dörde on iki olduğuna göre bu dörtgenin alanının kaç birim kare olduğu sorulmuş. Arkadaşlar B noktasının yirmi dörde on iki olması, bu B noktasından şöyle x eksenine doğru bir dikme çizdiğimizde bunun x'ten ayırdığı parçanın yirmi dört, y'den ayırdığı parçanın on iki olması demek. Burası yirmi dört birim, şurası on iki birim olacak.
Bunun arkadaşlar A birimlik kadarı O A uzunluğunda olursa, şuna da H noktası diyelim. A H uzunluğu yirmi dört eksi A olacak. Eşkenar dörtgenin tabii ki kenar uzunluklarının eşit olması dolayısıyla da yine A B uzunluğu A olmalı. Şimdi bu tür sorularda hemen bir özel üçgen bulabilir miyiz diye bakmakta yarar var. E, dik kenarlarından biri on iki olan hangi özel üçgenler var? Mesela beş, on iki, on üç olur mu diye düşünebilirsiniz. A yerine on üç verirseniz bu kez A H uzunluğu on bir yapar. Yani sağlamaz. on bir, on iki, on üç diye bir özel üçgenimiz yok. Başka özel üçgenimiz var mı? Mesela on iki, dokuz, on iki, on beş özel üçgenimiz var. E, on beş yazarsak o zaman e, yirmi dört eksi on beşten bakın burası dokuz birim oluyor. dokuz, on iki, on beş özel üçgeni sağlandı. Ha, bunu göremezseniz eğer Pisagor bağıntısından yaparsınız. Şu dik üçgende on ikinin karesi artı yirmi dört eksi a'nın karesi eşittir a kare. Tabii ki bunun çözmesi birazcık zahmetli. Bu nedenle genelde özel üçgen karşınıza çıkar. E, bu üçgenin, bu eşkenar dörtgenin alanı sorulmuştu. Şimdi eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklikle bulunurdu. Tabanı A birim yani on beş birim. Buna ait olan yüksekliğimiz de on iki. on beş çarpı on ikiden cevap yüz seksen olur. Yedinci soruda dik koordinat sisteminde A B D bir üçgen, O C ile B D dik. Arkadaşlar O C'nin B D'ye dik olması şu açının doksan derece olması demek. Diğer taraftan e, A noktası dokuza altı, D noktası A'ya eksi iki verilmiş. O B uzunluğunun kaça eşit olduğu sorulmuş. Burada arkadaşlar A noktasının koordinatı belli olduğu için hemen A noktasından Y eksenine şöyle bir dikme çizelim. E, bu dikme apsiste dokuz birim, ordinatta altı birim ayıracak. dokuza altı olduğunu söylemiş bakın. E, o zaman A O uzunluğunu bulabiliriz. dokuzun karesi seksen bir, altının karesi otuz altı. Toplarsak yüz on yedi. Bu da üç karekök on üç yapar. O A üç karekök on üç. Diğer taraftan D noktasının ordinatının eksi iki olduğunu söylemişti. O zaman O C uzunluğu iki birim yapar. Şimdi oluşturduğumuz bu iki üçgende bakın kelebek benzerliği kullanabiliriz. Paralel olduklarını doksan derecelik açılardan söyleyebiliriz. C'deki açı doksan, bir de çizdiğimiz dikmeden dolayı doksan var. O yüzden paralellik var. E, kelebekteki bu oran altıya iki, yani üçe bir. Öyleyse O A üç kök on üç ise bunun üçte biri O B uzunluğu olur. Dolayısıyla cevap karekök on üç olmalı. Sekizinci soruda yukarıda verilen dikdörtgen ve kare şeklindeki kartonlar köşegenleri boyunca kesilerek birer parçaları dik koordinat düzleminde dik kenarları çakışık ve orijinde olacak şekilde yerleştiriliyor. Arkadaşlar dikdörtgende kısa kenar A, uzun kenar dört A. Dolayısıyla orada oluşan dik üçgenlerden bir tanesi A'ya dört A. Kareye baktığımızda da iki A'ya iki A şeklinde bir dik üçgen oluşturuluyor ve bunu getirmişler, bu şekilde yerleştirmişler. Şimdi biz bunu burada nasıl değerlendirebiliriz diye bakalım.
E, oluşan üçgenlerden bir tanesi şurası bakın. E, dik kenarı. O zaman bunun daha kısa kalması için bir A, şunun tamamının ise iki A olması. Bu nedenle bu uzunluğun da bir A olması demek. Diğer taraftan e, iki A'ya iki A'lık bir üçgenimiz vardı. Bir de bir A'ya dört A vardı. O zaman burası dört A. Dolayısıyla burası da iki A olmalı. E, boyalı bölgenin alanı altmış dört bölü üç birim kare verilmiş. K'nın ordinatı sorulmuş. Şimdi üçgen bilgisi gerekecek burada sevgili arkadaşlar. Bakın şu noktaları birleştirdiğimiz zaman oluşan üçgenin e, ağırlık merkezidir bu K noktası. Neden ağırlık merkezi olduğunu söyleyelim. Bakın bu e, şu noktadan çıkan doğru parçası gittiği kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Aynı şey diğer doğru için de geçerli. Bu da iki parçaya böldüğü için iki tane kenar, kenar ortayın kesim noktası üçgenin ağırlık merkezidir. Şimdi üçgenin üçüncü kenar ortayını da çizecek olursak eğer bu kenar ortaylar üçgeni altı eşit alana ayıracaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı parça alandan iki tanesi, yani üçgenin alanının altıda ikisi ki bu da üçte birine tekabül eder. O üçte birlik alanın altmış dört bölü üç birim kare olduğunu söylemiş. E, o zaman üçgenin tamamının altmış dört birim karelik alana sahip olduğunu söyleyebiliriz. E, bu üçgenin dik kenarlarından birisi iki A, diğeri ise dört A. iki A ile dört A'yı çarpar ikiye bölersek altmış dört buluruz. İkileri sadeleştirip her tarafı da dörde bölersek A kare eşittir on altı. Buradan bir A'nın dört olduğunu buluruz. Şimdi A'yı yerine koyarsak bu iki A dediğimiz sıfır virgül sekizlik koordinata sahip. Yine burası da iki A olduğuna göre sekiz virgül sıfır olmak zorunda. Ağırlık merkezi tabana bir, tepeye iki parça uzaklıkta olduğu için K noktasının koordinatlarını orantılı doğru parçalarından kolaylıkla bulabiliriz. Bakın şöyle apsis değeri sıfır iken üç K'da sekize çıkmış. üç K'da sekiz artıyorsa bir K'da sekiz bölü üç artmalı. Dolayısıyla iki K'da on altı bölü üç artacak. E, sıfırın üzerine on altı bölü üç eklersek apsis değeri on altı bölü üç olmalı. Ordinat değerine bakalım. Burada sekizden sıfıra düşmüş. üç K'da bu kez sekiz azalacak. Dolayısıyla bir K'da sekiz bölü üç yani iki K'da on altı bölü üç azalacak. E sekizden on altı bölü üçü çıkardığımızda da sekiz bölü üç olacak ordinat değeri. Yani burada K noktası on altı bölü üçe sekiz bölü üç koordinatlarına sahip. Bize K'nın ordinatını sormuştu. Cevabımız bu yüzden sekiz bölü üç olmalı. Dokuzuncu soruda A eksi üçe iki, C'nin apsisinin de eksi bir olduğunu söylemiş. B ve C noktaları karelerin köşeleri olduğuna göre K noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Arkadaşlar A noktasının apsisi eksi üç iken C noktasının apsisi eksi bir. O zaman şu aradaki mesafe bir, bir birim kare ya da bir karenin bir kenarı iki birim uzunluğa karşılık geliyormuş. Eksi üç ile eksi bir arasından iki birim. Yani her kare uzunluğu iki birimlik uzunluk kadar olmalıymış.
E, şimdi C noktasının apsisinin eksi bir olduğunu söylüyorsa A noktasından da yararlanarak C'nin ordinatını bulabilirim. A noktası eksi üçe iki idi. E, A noktasından iki birim kare yukarıda, iki kare kadar yukarıda. Her bir kare iki birim uzunluğunda olduğuna göre iki birime dört birim eklersek C noktasının ordinatını altı buluruz. E, aynı mantıkla B noktasını bulmaya çalışalım. Bunu da yine A noktasından hareketle bulabiliriz. A noktasından bir, iki, üç, dört birim sağa giderek B'nin apsisini bulabilirim. Eksi üçtü. dört birim sağa gitmek dört çarpı ikiden sekiz birim büyütmek demek. Eksi üçe sekiz eklersek beş olur apsisi. Ordinata geliyoruz. iki idi. bir, iki, üç, dört parça aşağı indik. Yani sekiz birim küçültmemiz lazım. ikiden sekiz çıkarırsak bu da eksi altı yapar. B noktasını beşe eksi altı olarak bulduk. Amacımız K noktasına ulaşmaktı. Bakın K noktası burada C noktasıyla B noktasının dikkat ederseniz tam orta noktası konumunda. Şöyle birleştirecek olursak dikeyde de yatayda da tam aritmetik ortalaması şeklinde bir, iki, üç, dört, beş, altı parçanın tam üçüncü parçasında. Yatayda da yine bir, iki, üç parçalık yerin tam orta noktası. Yani K noktası C ile B'nin orta noktası olduğu için e, bu C ve B'nin apsisler toplamının yarısı ve ordinatlar toplamının yarısıyla K'nın koordinatına ulaşabiliriz. Eksi bir ile beşin toplamı dört, yarısı iki. altı ile eksi altının toplamı sıfır, yarısı yine sıfır. O zaman K noktası iki virgül sıfır, koordinatlar toplamı da buradan iki yapar. onuncu soruda O A B C karesinin alanı yüz birim kare. Demek ki bir kenarı on birim olmalı. A D E F karesinin alanı otuz altı, bir kenarı buradan altı olmalı. Şurası da altı olacaksa B F'nin dört olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan C K ile K B'nin eşit olduğunu söylemiş. O zaman bunlar beşer birim uzunlukta olacak. F L ile de L E'nin eşit olduğunu söylemiş. Bu da üçer birim uzunlukta olmalı. Şimdi M noktasının koordinatları belli. Şekli de bir dikdörtgene tamamlayalım. Şuradan bakın şekli tamamlıyoruz. Şöyle e, büyük bir dikdörtgen var burada. Bu dikdörtgenin alanından beyaz bölgenin alanını çıkarırsak e, istenilen mavi bölgenin alanını bulmuş oluruz. Şimdi onu elde etmek için M noktasının apsis değeri on üç verilmiş. Bu on üçün on birimi burada, üç birimi zaten burada. E, o zaman N M uzunluğunu bulabilirim. on üç birimden beş birimi çıkarırsam şuradaki beş birimi sekiz birim yapar dikdörtgenin bir kenarı. Diğer taraftan on beş birim bunun ordinat değeri, bakın M noktasından tabana kadar, x eksenine kadar on beş birim. Bunun altı birimi burada. O zaman dokuz birim şu dikdörtgenin diğer kenarıdır. sekiz ile dokuzun çarpımından yetmiş iki birim kare olur. Ee, beyaz bölgenin alanında dik, e, dik, dikdörtgen yine dik kenarlar çarpımı dört çarpı beşten yirmi birim kare. E, o zaman yetmiş ikiden yirmiyi çıkardığımızda istenen bölgenin alanı elli iki birim kare olacak.
on birinci soruda A B C E paralel kenar, E D ile D C eşit olduğuna göre B D uzunluğunun kaç birim olduğunu sormuş. Arkadaşlar paralel kenarlarda karşılıklı köşelerin apsisler toplamı kendi arasında, ordinatlar toplamı kendi arasında eşitti. O zaman üç ile üçün toplamı altı, eksi bir ile kaçı toplarsak altı olur? yediyi. Ordinatlarına bakalım. sıfır ile yedinin toplamı yedi. Bu beş ile ikinin toplamı olur. D noktası E ve C'nin orta noktası olduğuna göre üç ile yedinin toplamının yarısı beş, sıfır ile ikinin toplamının yarısı bir. D noktasının koordinatları beşe bir. Şimdi B D uzunluğu istenmiş. İki nokta arası uzaklıktan beş ile üçün farkı iki, karesi dört. Ordinatlar bir ile yedinin farkı altı, karesi otuz altı. Toplamının karekökünü alırsak kök kırk, bu da iki kök on yapar. on ikinci soruda analitik düzlemde modellenmiş A B C D karesi biçimindeki karton A K kenarı boyunca ok yönünde katlandığında D köşesi Y ekseni üzerindeki L noktasına gelmiştir. Buna göre K noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar A noktasının apsisi dokuz, B'nin apsisi eksi altı ise karenin bir kenarı on beş birim. Öyleyse A D uzunluğu da on beş birim olacak. Katlama neticesinde A D kenarı A L'ye geldiği için bu A L on beş birim. O A dokuz olduğuna göre O L on iki. E, dolayısıyla bu L'nin üst tarafı üç birim olmalı. Şimdi diğer taraftan e, bir benzerlik yapılabilir burada tabii. E, benzerlik yerine şunu da kullanabilirsiniz. Sonuçta L K uzunluğu K D'ye eşit. K D'ye A birim dersem L K da A olmalı. O A dokuz olduğuna göre şuraya dokuz eksi A kalacak. Şimdi buradaki dik üçgende Pisagor yaparak, şu küçük üçgende Pisagor yaparak A'yı bulabiliriz. Ya da Pisagor'a gerek kalmaksızın hani özel bir üçgen olur mu diye bakabiliriz. üç, dört, beşe çok benziyor. A yerine beş verirsem dokuz eksi beşten burası dört, burası da beş yapar ve sağlanır. Ee, öyleyse K noktasının koordinatlarını da buradan tespit edebiliriz. Bakın apsis değeri dört olacak K'nın, ordinat değeri zaten x ekseninden uzaklığı on beş olduğu için K noktası dört virgül on beş şeklinde olmalı. Koordinatlar toplamı sorulmuş. dört artı on beşten cevap on dokuz olacak. on üçüncü soruda dik koordinat düzleminde A B C D E O düzgün altıgen, E'nin ordinatı altı birim, şu uzunluk altı birim diyor. Buna göre B'nin apsisini sormuş. Arkadaşlar düzgün altıgenlerin bir iç açısı yüz yirmi derece. Burada O C uzunluğu altıgenin en uzun köşegeni. Çünkü üstünde üç kenar, altında üç kenar ayırmış. En uzun köşegeni ve simetri eksenidir. Dolayısıyla yüz yirmi dereceyi şöyle altmışa altmış olacak şekilde bölecek. Diğer taraftan buradaki açı altmış derece, doksan ve şurası da otuz olmalı.
otuz altmış doksan üçgeninden giderek bir kenar uzunluğunu bulabilirim. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki karekök üç. Dolayısıyla doksanın karşısı yani altıgenin bir kenarı dört kök üç birim olmalı. Bu da dört kök üç, şurası da dört kök üç olacak. Şimdi B noktasının apsis ve ordinat değerlerini buradan bulabiliriz. Bakın bu uzunluğun iki kök üç olduğunu biliyorduk. Öyleyse iki kök üç ile dört kök üçün toplamından B'nin apsisinin altı kök üç olduğunu bulmuş oluruz. on dördüncü soruda dik koordinat düzleminde verilenlere göre x ekseni üzerinde alınan bir C x virgül sıfır noktası için A C O açısı B C D açısına eşit. Buna göre C noktasının apsisi kaçtır? Arkadaşlar A C O açısı, bakın şöyle bir açı. Bu açı B C O, B C D'ye eşit olacakmış. Şimdi açıların eşitliğini gösterelim hemen. Şu açıyla bu açı birbirlerine eşit. A noktasının iki virgül üç koordinatlarına sahip olduğunu biliyoruz. B noktası da sekiz virgül altı. Şimdi bu A noktasından x eksenine bir dikme çizelim. Bir de B noktasından x eksenine bir dikme çizelim. Koordinatları kullanmaya çalışalım. Bu tip sorularda koordinat kullanmamız gerekiyor. O yüzden dikme çiziyoruz arkadaşlar. E, A noktasının apsisi iki birim. C noktası da x olduğuna göre bu uzunluğun x eksi iki olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan A'nın yüksekliği üç birimdi. Diğer üçgene geldiğimizde apsis sekiz. Bunun tamamı sekiz ise o zaman C ve D arasının sekiz eksi x birim olması lazım. Çünkü C'nin apsisi x'ti. Diğer taraftan B noktasının yüksekliği de altı idi. Şimdi iki üçgende de bakın ortak birer tane açı meydana geldi. E doksanlar zaten ortak olduğuna göre üçüncü açılarda ortak olmalı. Bunlara da beta beta diyelim. Soldaki üçgende alfanın karşısı üç iken sağdaki üçgende alfanın karşısı altı. üçe altılık yani bire ikilik bir oran var. Öyleyse soldakinde beta'nın karşısı olan x eksi ikinin sağdakinde beta'nın karşısı olan sekiz eksi x'e oranı bir bölü iki olmalı. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak iki x eksi dört eşittir sekiz eksi x, üç x eşittir on iki. Dolayısıyla x eşittir dört bulunur. Doğru cevap E şıkkı. on beşinci soruda yukarıdaki dik koordinat düzleminde A O C bir üçgendir. A B, B C'nin üç katı. B C'ye bir K, A B'ye üç K diyebiliriz. A O C üçgeninin alanı kırk sekiz birim kare olduğuna göre A ve C noktalarının ordinatlar çarpımı kaçtır? Arkadaşlar üçgende alan konusundan şu özelliği biliyoruz. Tepe noktası ortak olan üçgenlerde tabanlar arasındaki oran alanlar arasındaki orana eşit. E, toplam alan kırk sekiz birim kare ise üç K ve bir K olmak üzere toplam dört parçaya ayırdığımızda bir parçanın on iki birim kare olduğunu buradan anlayabiliriz. Öyleyse bir K'ya on iki, üç K'ya otuz altı birim karelik alan düşer.
Diğer taraftan A ve C noktalarının ordinatlarına ulaşmamız için şöyle yapalım. A noktasından üçgenin tabanına bir dikme çizelim. Aynı dikmeyi C noktasından da geniş açılı olduğu için dışa doğru bir dikme çizelim. Arkadaşlar üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle hesaplıyorduk. Burada otuz altı birim karelik alana sahip olan üçgenin tabanı sekiz birim. Buna ait olan yüksekliğe h deyip çarpıp ikiye bölersek otuz altıya eşit olması lazım. Sadeleştirdiğimizde h buradan dokuz olur. Yani A noktasının ordinat değerinin dokuz olduğunu bulmuş oluyoruz. Diğer taraftan C noktasına gelelim. Yine tabanı sekiz birim uzunluğunda, yüksekliğine m diyecek olursak sekiz ile m'i çarpar ikiye bölersek bu da on iki birim karelik üçgeni verecek. dört çarpı üç olacağından m üç olmalı. Burada C noktası x ekseninin alt tarafında kaldığı için ordinat değerinin eksi üç olduğunu söyleyebilirim. Bizden istenen A ve C noktasının e, ordinatlar çarpımıydı. dokuz ile eksi üçün çarpımından doğru cevap eksi yirmi yedi olur. on altıncı ve bu testimizin son sorusundayız sevgili arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde A B C D bir karedir. A noktası bir virgül sıfır, B noktası on virgül eksi altıdır. A B E üçgeninin alanı sorulmuş. O A uzunluğunun bir birim olması lazım verdiği bilgiye göre. B noktası da ona eksi altı olduğu için bu B noktasından şöyle bir dikme çizelim tabana. Yine koordinatını kullanabilmek için bu dikmeyi oluşturuyorum sevgili arkadaşlar. Ee, bu dikmede tabii ki kare dolayısıyla B açısının da doksan olduğunu unutmayalım. Apsis on birimse O'dan bu H'a kadar on birim olması için A H'ın dokuz olması lazım. Ordinat da eksi altı olduğuna göre B H altı birim olacak. Şimdi A B E dik üçgenine bakarsak dikten dik indiği için H kare P K Öklit kuralını kullanabilirim. altının karesi otuz altı eşittir dört L, A'nın çarpımı A buradan dört olmalı. E, o zaman bu A B E üçgeninin taban uzunluğu on üç birim. Buna ait olan yükseklik altı birim. Çarpar ikiye bölersek bu üçgenin alanını buluruz. Buradan cevap otuz dokuz birim kare olur. Sevgili arkadaşlar, bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.